Euzu mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selam ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatullah. Lanetleme ve iftiranın hükmü. Hanımına zina iftirasını atanın durumu. Eğer bir erkek hanımına zina iftirasını atarsa ona iftira haddi cezası gerekir. Ancak delil şahit getirir, minbere çıkar, camide cemaatin ve hakimin huzurunda attığı iftirayı ilan eder ve şöyle der. Allah'a şehadet ederim ki hanımın falan kişiyle zinada bulunmuştur. Muhakkak ondaki çocuk zinadandır, benden değildir. Muhakkak ki ben doğruyu söyleyenlerdenim. Bunu dört kez, dört kere tekrar eder. Bundan sonra hakim o erkeğe vaz eder.'' Beşincisinde eğer ben yalancılardan isem Allah'ın laneti üzerime olsun. Lanetlemeden sonra meydana gelen hükümler. Bu lanetlemede beş hüküm meydana gelir. Bir iftira ata haddi erkekten düşer. İki kadının üzerine had vacip olur. Üç karı koca olmaları sonra erer. Dört çocuk kocadan düşer. Beş kadın kocasına ebediyen haram olur. Eğer kadın da lanetleme yapar ve şöyle derse Allah'a şehadet ederim ki kocamın bana attığı zina iftirasında yalancıdır. Dört kere bunu tekrar eder. 5 defasında eğer bu adam doğruyu söyleyenlerden ise Allah'ın gazabı üzerime olsun dedikten sonra o kadından da zina haddi düşer. Ona zina cezası uygulanmaz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve